Ken Reeves'i elemek istemiyorum. İnşallah bu YouTube videosuna denk gelirsiniz Ken Reeves. Çok mutlu olurum gerçekten. Ne hissettim? Şükürler olsun eğlenceli bir şey dedim yani gerçekten. Şu an izlerken de aynı şeyi hissediyorum. İlk okuduğumdaki hissiyatım hala devam ediyor. Çok keyif aldım, çok heyecanlandım. Çünkü ilk kez bir komedi dizisinde yer alıyorum. Bunun bir parçası olduğum için de çok mutluyum. Şunun için tabii ki hakkını verebilmek için de stres oldum yani. O da bende bir stres yarattı. Ama duygu yoğunluğumun çoğu keyif almak ve heyecanlanmak üzerineydi. Hulusi. Enişte. Kim olmak istersin? Hulusi olmak isterim yani. Bu sorunun cevabıyla o sorunun cevabı gerçekten aynı. Gülmekten sahneye giremiyorum, repliklerimi unutuyorum. Asla Gürbüz'ün hakkını yediğimden değil. İkisi bir aradayken daha çok gülüyorum. Fevriyim biraz. Onu değiştirmek isterdim ama şundan dolayı belki değiştirmek isterdim. Yani ben özel hayatımda fevri bir insan olmadığım için fevrileşirken zorlanıyorum. Çünkü ani tepkiler vermek çok bana göre değil. Ama yine de Havva'ya yakışıyor yani. Çok değiştirmek ister miydim bilmiyorum ama şimdi karakterlerinin dışında komik olarak Burak gerçekten çok komik. Mimiksiz komik çünkü. Konuşarak güldürüyor bizi. En sakar Deniz. Bir gün masaya oturamayacağız falan diye düşünüyorum artık. Bir de şom ağızlı yani ne söylese oluyor. Yağmur yağacak yağıyor, işte üstümüze bir şey yıkılacak yıkılıyor. Gerçekten öyle oluyor. En dağınık. Ya ama bu çok kötü bir soru. Bunu söylersem şimdi üzülür yani. <laughs> Veya ele vermek. Kendim mi söylesem acaba? Avokado Bora. Bora'ya avokado diyoruz. Çünkü sürekli yaptığı yemeklerden bahsediyor. Her yemeği de avokado ile yapıyor. Yani yakında kabak tatlısını falan da avokado ile yapar o. O yüzden ona avokado diyoruz. Çok seviyorum canım karakterim o. En sevdiğim ya çok enerjisi yüksek. Hani Havva'nın enerjisinin yüksek olduğunu bildiğim için ben o güne düşük başlasam bile mutlaka beni yükseltiyor Havva. Yani bir şekilde Havva olmam gerektiği için o enerjisinin yüksekliği beni hiç dağıtmıyor. Yani sinirlendiğinde de yüksek, üzüldüğünde de yüksek, mutlu olduğunda da yüksek. O yüzden çok verim alıyorum. Güleç. Güleç bir ortamdayız. Herkesin yüzü gülüyor yani genelde. Huzurlu. Hani bunu söyleyince böyle biraz klişe gibi gelebilir aslında. Ben ilk kez bu kadar huzurlu bir oyuncu kadrosuyla çalışıyorum. Çok keyif alıyorum, çok eğleniyorum çalışırken. Ciddi anlamda huzurlu bir set ortamımız var. Bir de biraz çocuksu. Hepimiz çocuksuyuz. Yani aramızda belki altmış yaşına merdiven dayamış oyuncular bile var. Ama çocuksuyuz. Bu da beni çok mutlu ediyor. Eminim çok şeyi göze alacağımı ama çok orta yolcuyum. Her şeyi göze alabilirim ama mutlaka orta yolu da bulurum. Tam bir terazi burcuyum. İsmimi çok seviyorum. Özge'yi çok seviyorum. Havva'yı da, onu da değiştirmek istemezdim.
Hocam koymuş, ben neden değiştireyim şimdi, ayıp olur yani. <laughs> Çok yanlış bir şey. İki ismimin de özelliğini kendi hayatlarında çok iyi taşıdığımı düşünüyorum. Asla değiştirmek istemezdim. Evet, var. Kızlar nereye gidiyoruz? <laughs> Grubun adı bu. Burada kurduğumuz bir grup. Kızlarla aramızda kurduğumuz bir grup. O kadar çok birbirimize hani her günün sonunda, her set çıkışı nereye gidiyoruz, nereye gidiyoruz, nereye gidiyoruz dedik. Grubun adı Kızlar Nereye Gidiyoruz oldu. Evet, bu soru üzerine çok düşündük. Gerçekten bir saattir karavanda nasıl kurdeşen döktüğümüze inanamazsınız. Herkesi çok yordum ve <laughs> zorladım. Iron Man ve Winnie the Pooh ve John Wick. Keanu Reeves'i elemek istemiyorum. İnşallah bu YouTube videosuna denk gelirsiniz Keanu Reeves. Çok mutlu olurum gerçekten. <laughs> Aslında kendi mesleğim diyetisyenlik ama inanın şu an kendime nasıl okumuşum diyorum. Yani oyunculuğa o kadar ki gönülden bağlıyım. O yüzden bu sorunun cevabı yok. Öncelikle gösterdikleri ilgiye, her fırsatta bize ulaşmaya çalışmalarına hayranım. Çünkü bu işi sizler için yapıyoruz ve iyi ki o ekranın başındasınız. İyi ki o telefonun başındasınız. İnanın her biriniz aslında çok kıymetlisiniz ve görünüyorsunuz. Görünmez gibi hissetmeyin kendinizi. Sizi çok seviyorum. Bu kalpten oluşan bir bağ. Bugünlere kadar geldiğimiz için de gerçekten çok mutluyum. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Biz sizin için burada olmaya devam edeceğiz.